İkinci faaliyetimiz bildiğiniz gibi Demirci üzerinden Simav. Şimdi şunu diyorum. Biz e, kulüp olarak iki bin on üç yılı itibariyle daha güzel geziler düşünmekteyiz ve devam edeceğiz. Ve sizleri bekliyoruz. Bunu bilirsiniz. Bizim kulübümüz bilimsel anlamda bir iş yapmak istiyor. Ne adına? Üniversitemiz adına. Ben gelen öğrencilere teşekkür ediyorum. Bu iki gezimizde de bize yardımcı olan şoförümüz, kaptanımız olan Bülent Bey'e de teşekkür ediyorum. Aynı zamanda üniversitemizin bu gezileri düzenleyen dekanından, rektöründen ve bütün insanlarına teşekkürlerimizi yine bildiriyoruz. Demirci'nin, bak kısa keseceğim, Demirci nedir? Niye geldik? Demirci'nin tarihiyle ilgili ve buranın eniştesi olan Ali Bey, sizin edebiyat <laughs> derslerine gelen hocamız, eniştesi olma hesabıyla burayı iyi öğrenmiştir. Onun için şu Demirci hakkında bir şeyler anlasın. Biz on dakikalık bir turdan sonra Simav'a doğru gideceğiz. Belli noktalarda duracağız. Siz de bilirsiniz. Evet Ali Bey.
Süper anlatıyor hoca.
Demirci çok eski tarihi olan bir yer. Milattan önceki çağlara kadar e, uzanıyor. Hatta e, Lidya Kralı Kresus'un e, yazlık saraylarının aynı zamanda bulunduğu bir yer. Önünden geçtik, belki dikkatinizi çekti. Saraycık diye bir yer var. E, mermerlerin falan olduğu o yer. Orası e, sarayın bulunduğu e, yer. Şimdi dünya tarihinde iki önemli yol var biliyorsunuz. Ticaret, dünya ticaretini etkilemiş. Bunlardan biri İpek Yolu, hepinizin bildiği, bir de Kral Yolu'dur. Daha öncedir Kral Yolu. Kral Yolu'nun geçtiği yer e, kahvaltı yaptığımız yerdir. Yani Sart'tır ve e, Lidyalılar biliyorsunuz orada yaşamış tarih çağlarında ve tarihte ilk altın parayı kullanan e, insanlardır e, aynı zamanda. Eski kaynaklarda Temirçi şeklinde geçiyor Demirci e, adı. E, demir madeninin bulunduğu, işletildiği ve bu e, madenden adını alan bir şehir. E, Anadolu'nun fethinde de e, özellikle Saruhan Oğulları Beyliği döneminde e, İlyas Bey e, Demirci'yi ilk Saruhan Oğulları Beyliği toprağına e, katan bir kişi. O zaman işte dört bin civarında bir e, nüfustan bahsediyor. E, bunlarla ilgili detaylı bilgi Profesör Feridun Emece'nin e, Manisa Kazası adlı e, bir eseri var. Onda detaylı olarak e, yer alıyor. Tabii gördüğünüz gibi coğrafyası işte belli. E, çok verimli arazileri olan bir yer değil. Bunun için e, eğitim öğretime çok önem vermiş bir yer. E, burası bin dokuz yüz altmışlı yılların başından itibaren efendim e, Astsubay okullarının, e, ilköğretim okullarının bulunduğu e, bir yer. Hatta bu işin önemini öyle idrak etmişler ki e, okulu ellerinden kaçırmamak için bütün güçlerini kullanmışlardır. Mesela bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında o zaman Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıydı. İki yıllık e, eğitim enstitüsü, yani öğretmen yetiştiriyordu, sınıf öğretmeni yetiştiriyordu. Bunu kapattılar o zaman. bin dokuz yüz seksende tekrar açtırdılar Demircililer. E, ben de e, yirmi yıl burada kaldım. E, eğitim fakültesinde de çalıştım doksan üç yılına kadar. doksan üç yılında yeni üniversite kurulunca e, oraya inmiş idim. Şöyle bir e, hatıramız var e, bu eğitim fakültesinin buraya gelişiyle ilgili. E, tabii ihtilal sonrası, bin dokuz yüz seksen sonrası bir karar alıyor Milli Eğitim Bakanlığı. E, o zaman Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar öğretmen yetiştiren bütün kurumlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıydı. E, Muğla Eğitim Enstitüsü'nün e, enstitüsüyle ilgili Demirci Eğitim Enstitüsü'nün kapatılıp Muğla öğrencilerinin Muğla Eğitim Enstitüsü'ne nakli kararı çıkıyor. Kararı e, duyuluyor ve o zaman hemen Demirciler harekete geçtiler. E, tabii ihtilal günleri Kenan Evren Alaşehirli, e, eski Manisa valisi Vefik Kitapçıgil e, Danışma Meclisi Başkanı, hemen apar topar bunlar bir heyet yaptılar ve Ankara'ya gittiler. Kararı tersine çevirdiler. Muğla Eğitim Enstitüsü'nün kapatılıp öğrencilerini <laughs> Demirci Eğitim Enstitüsü'ne nakli diye. E, iki tane e, yine gösterme imkanı olmadı. İki binayı Demircililer, yani dört tane bina var kampüsün içerisinde. Meslek Yüksekokulu hariç, Meslek Yüksekokulu'nu da dahil ederseniz üç tane binayı Demircililer dernek kurdular. Bu dernekleri vasıtasıyla yaptırdılar. Üniversitenin, devletin e, hiçbir katkısı olmadı. E, biz e, birkaç yıl önce e, Edebiyat bölümündeki Ayşe Hanım'la beraber, Profesör Ayşe İlker'le beraber e, Manisa ağızları üzerine bir e, proje yürütmüş idik. Dört yıl devam etti e, o proje. E, bu vesileyle e, Demirci'nin de bütün ilçeleri ve köylerine gittik. Demirci'nin de köylerine gitmiş idik. E, eski Türkçe kelimelerin, yani eski Türkçe dediğim bizim bin dokuz yüz yirmi sekiz öncesi kullandığımız alfabe ve Türkçe değil. E, yedinci yüzyıldan on ikinci on üçüncü yüzyıla kadar kullandığımız alfabe. Orada kullanılan kelimelerin e, bir kısmının Demirci'de e, yaşadığını e, tespit ettik. Dolayısıyla e, burası o eski değerleri de koruyan bir yer. Halıcılık eskiden daha yaygın idi. Şimdi yine var ama o eski şeyini kaybetti. Her evde mutlaka bir tezgah olur. İnsanlar işte o e, öğleye kadar e, Bir yevmiye derler, onun belli bir miktarı vardır. E, öğleden sonra da hanımlar kendi işlerine e, bakarlar. E, işte şu burası bir baş alan, şöyle e, aşağı yukarı iki kilometre kadar ileride e, yapay bir göl e, var. E, demircilerin piknik alanlarından birisidir burası. Bir de e, şehrin içinden gidilen yirmi beş kilometre e, şeyde e, Yasin Hoca'yla da gitmiştik oraya. Bize orada farklı şeyler yapmıştı. Ne yaptığını söylemeyeyim artık. Siz tahmin <laughs> etmişsinizdir zaten. E, Güldürdek Yaylası var. Orası da e, önemli. Burası daha yakın olduğu için burayı daha tercih ediyorlar. Böyle çukur bir alan. E, hakikaten e, sıfır kireç herhalde hocam. Çünkü sabunu elinizle, e, sabunla elinizi yıkadığınız zaman su, e, suyun şeyi kireçli olmadığı için e, sabun elinizden uzunca bir süre e, çıkmıyor. İşte Demirci e, <laughs> böyle bir yer, dört bine yakın e, öğrencinin eğitim öğretim gördüğü e, bir mekan. E, bundan sonra e, artık e, Simav'la arası kırk dört kilometre. Biz şu an e, dokuz kilometreye yakın bir yer e, geldik. E, sağlı sollu gerçekten de çok güzel manzaralar e, göreceksiniz. Demirci ile ilgili <laughs> bilmiyorum, Yasin Hoca topu bana attı ama sormak istediğiniz bir şey varsa bildiklerimi söylerim. Gerçi biz de yirmi yıl oldu artık Demirci'den ayrılalı ama yine e, kendimizi Demircili sayıyoruz. Evet.
Şimdi bu gördüğünüz çamlar Pinus nigra'nın ta kendisi. İneceğiz, on beş dakika bunların altında gezeceğiz. Dolaşacağız. on beş dakika, on altıncı dakikada arabaya bineceğiz. Ona göre buyurun.